Dün elli birinci yılını coşkuyla kutladık Türkiye Gazetesi'nin. Bugün Türkiye Gazetesi müthiş bir manşetle çıktı. Son günlerin en büyük soru işareti Demba Ba. Fenerbahçe maçında neden oynamadı? Sonrasında neden kadro dışı bırakıldı ve sözleşmesi feshedildi? Bunların hepsi merak konusuydu. Türkiye Gazetesi gü- gündeme bomba gibi düşen bir iddia ortaya attı. Haber kimin? Ömer Faruk Ünal'ın özel haberine göre Demba Ba Fenerbahçe maçından önce Aykut Kocaman'la oruç konusunda tartışma yaşadı. Haberde orucunu asla bırakmayacağını belirten Senegalli'nin sözleşmesi de tek taraflı olarak feshedildi. Başakşehir'de Demba Ba'nın sözleşmesi feshedildi. Ayrılık sonrası Senegal Yıldız'ın Twitter hesabındaki fermuar fotoğrafı dikkati çekti. Türkiye Gazetesi'nin özel haberine göre Demba Ba Fenerbahçe maçından önce Aykut Kocaman'la oruç konusunda tartıştı. Ömer Faruk Ünal imzalı haberde orucunu asla bırakmayacağını belirten Senegalli'nin sözleşmesi tek taraflı olarak feshedildi. Aykut Kocaman karar için tamamen benim futbola bakışımla ilgili bir durum açıklaması yaptı.
Bu tamamen teknik anlamda benim hayata bakışımla, futbola bakışımla ilgili bir karar. Bu kadar basit.
Tartışmalara Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi de katıldı. Fenerbahçe maçında oynamamasını garipsedim dedi.
Bu dünkü olay beni gerçekten şaşırtmıştır. Ne olduğunu bilmiyorum. Eğer bir şey varsa umarım Demba Ba fermuarını açar. Ne söyleyecekse söyler.
Senegal Yıldız fermuar fotoğrafını kaldırdı. Yerine Kur'an'daki Mülk suresinden bir ayet paylaştı. O her kalpte ne olduğunu bilir.